Herkese kocaman merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size bebeğiniz ve çocuğunuz için seçeceğiniz kozmetik ürünlerinin nasıl olması gerektiğini anlatacağım biraz. Burada kafanızın karışık olduğunu biliyorum. Bazı uzmanlar ilk altı ay hiçbir şey kullanmayın diyor. Bazıları da kullanabilirsiniz diyor. Benim önerim kesinlikle kullanılması ama ihtiyacı kadar. Yani yüzde yüz doğal sertifikalı bir ürün seçeceğiz. Bu ürünü de bebeğimizin cildinin ihtiyacı kadar kullanacağız. Yani bu ne demek? Eğer şampuanlanmaya, her gün şampuanlanmaya ihtiyacı yoksa sadece suyla banyo yaptırabilirsiniz. Haftanın üç günü de şampuan kullanabilirsiniz ama yüzde yüz doğal. Diğer taraftan losyona ihtiyacı varsa her gün losyonlayabilirsiniz ama ihtiyacı yoksa haftada bir kere losyonlamanız yeterli olabilir. Pişik kremi de yine benim yüzde yüz doğal olduğu sürece önerdiğim, mutlaka aldırdığım ürünlerden bir tanesi. Tabii ki ihtiyaca bağlı olarak onu da ihtiyaca göre iki alt değiştirmede bir, her alt değiştirmede bir minik miktarda tercih edebilirsiniz. Burada bir parantez de açmak istiyorum. Alt değiştirme sırasında mutlaka havalandırmayı, sık sık alt değiştirmeyi ve mümkünse su altında temizlemeyi de ihmal etmeyin. Diş fırçalama döneminde, okul çağında ya da günlük rutinlerinizde tüm aile bireyleri için tercih edebileceğiniz diğer ürünlere de yine İncia'nın web sitesinden bakabilir, güvenle ve sağlıkla kullanabilirsiniz. Sorularınız olursa eğer ben ve İncia buradayız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.